Telefonu yan tutun. Bugün Cartoon Network oyun kutusundan çılgın golf oynayacağız. Oyunlarıma girip çılgın golf açtım. Tamam. Böyle çevirin. Başlıyoruz. Başladım. Ben şu an bayağı üçüncü Dünya Craig'in Krallığındayım. beşinci seviyesindeyim. Size gösterme amaçlı bir yapacağım. Darwin. Karakterimiz Darwin. Tabi yetmiş altı yıldızda açılıyor. Ben yetmiş altı yıldız geçtim. Bunlar da özel güçler. Onlar da bir biraz yıldız toplayınca açılıyor. Şöyle vurdum. Ay. Suya düştü. Düşme. Düşmemesi lazım suya. Yoksa özel güç kullanacağım. Tamam, Zümrüt'ün önüne düşmesi iyi oldu. Keskin nişancılığa tıkladım. Oldu, güzel gidiyoruz ama yıldız üçten düşecekmiş gibi gözüküyor. Aa, şöyle benim taktiğim şuraya kadar ilerletmek. Oldu bu iş. İki yıldız aldık ama neyse, devam ediyorum. Şimdi güçlü şutu kullanacağım. Ay, hayır. En azından duvara çarpsaydı. yüz seksen saniyelik video yapabiliyorum ki yüz seksen saniye yavaş yavaş kısalmaya başladı. O yüzden kapatacağım. Bay bay. Kendinize iyi bakın.